Valla ne oldu? Merak edecek bir durum yok. Yani mahkemeye verdik. Karşı taraf suçlu bulundu. Ondan sonrakini hukukla arasındaki mücadele bakıyor. Ondan sonra biz bakmıyoruz zaten. Zaten artık oradan terk ettik. Çıktık orayı. Çok şükür de muazzam rahatladık ve çok da güzel bir yere geçiyoruz bu arada. Muazzam. Dükkan sahibi bizi de beğendi. Dükkan sahibi daha önce birkaç kişi konuşmuş. Çok içine sinmemiş arkadaşlar. Biz oturduk biraz biraz konuştuk, sohbet ettik. Kabul ettiler. Bu arada abi dükkan sahibi her kiracı almıyor. Yani siz de dükkan sahibi veya ev sahibisiniz. Her gelen kiracıyı takdir edersiniz. Kabul etmeyebilirsiniz. Bu gayet normal yani, anladın mı abi? Hani kiraya verecek adam var. Kiraya verecek adam var. Yani sen her önüne gelene dükkanı ve evini muhtemelen vermezsin. Çünkü zaten bir sürü şey yaşamışsındır. Yaşamaya da devam edecektir. Onun için tedbir alman lazım. Ama dediğim gibi dükkan sahibi okey, sağ olsun var olsun. Bakayım buradan hemen. Kadir Efe Çakmak desteği için çok teşekkür ederim. Siftah senden bereket Allah'tan. Kesene bereket. Siftah senden bereket Allah'tan. Canımsın. Çok teşekkür ederim. Efekan desteği için teşekkür ederim. Taylan Yalçın demiş ki, abi dükkan yayınları ne zaman başlar? Çalışan arkada açmak, pazarlığı dinlemek hoşuma gidiyordu. Taylan Yalçın az kaldı bebeğim. Çok az kaldı ve çok da keyifli olacak zaten. Dükkanın yeri, konumu, manzarası gayet güzel. Dükkan sahipleri çok iyi insanlar. Sponsorumuz da tam olarak %100 destek veriyor bize. Sağ olsun, var olsun.